Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlarımız, e, biraz ara verdik. E, tekrar beraberiz. Bu arada misafirlerimizden Bülent Bey'in işi vardı ve e, kendisi gitti. E, Sayın Sümmani Saygılı kardeşimiz teşrif etti. Şimdi bu bölümümüzdeki e, konularımız yirmi sekiz Şubat'ın Risale-i Nur'daki e, işaretlerinden e, daha ziyade Risale-i Nur'un hareket planı ve Mehdiyet programı noktasındaki e, ikinci devreye bakan kısımlarından e, Risale-i Nur'daki delilleriyle beraber Ahmet Edip Bey kardeşimiz e, bize izahatta bulunacak. Kendisini dinleyelim inşallah.
Şimdi e, Risale-i Nur'dan vereceğim örnekler bu noktada çok garip. E, şimdi Risale-i Nur'un ilk mahkeme süreci, yani Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin berhayat olduğu dönemde Risale-i Nur telifatının birçok önemli kısmının, mesela otuzuncu Lem'anın, ikinci Şua'nın yazıldığı dönemler olan bir Eskişehir hapsi dönemi var.
Evet.
O Eskişehir hapsi döneminde e, içeriye alınan kişi sayısı yüz yirmi bir kişi. Risale-i Nur'un muhtelif yerlerinde bu sayıyı görürsünüz. Fakat bu yüz yirmi bir kişinin bir kişisi Risale-i Nur talebesi değil. Bir ince ayrıntıyı da özellikle veriyorum. bin dokuz yüz otuz beşte e, ilk Eskişehir e, Mahkemesi dönemi yüz yirmi bir kişi cezaevine alınıyor. Bunun bir kişisi Risale-i Nur talebesi değil. O yüzden e, on dördüncü Şua'da ve muhtelif yerlerde yüz yirmi kişi diye özellikle Hazreti Üstad e, bahseder. İşte yüz yirmi kişiden on on beş kişiye ancak ceza verebildiler falan tarzında. Şimdi e, Üstad Hazretleri bu yüz yirmi kişi rakamını hususan Risale-i Nur'da vurguluyor. Şimdi Risale-i Nur'da bir şey yazılıyorsa, buna bir program diyorsak, bu istikbale de müteveccih bir program olduğu için e, bunlar es geçebileceğimiz e,
Yani bu adedin ileride de bir tevafukatına işaret var diyoruz.
elbette. Heh.
Evet.
Şimdi e, Hazreti Üstad Eskişehir biliyorsunuz Birinci İnönü e, Savaşı'yla falan da e, Cumhuriyet tarihi içinde ayrı bir önemi olan bir keyfiyeti var. Şimdi o dönemde Hazreti Üstad e, çok ilginçtir. Lemaat'ta Cihattan ve ilahi kelimetullah'tan bahsederek, cihattan ve ilahi kelimetullah'tan bahsederek e, lemaatın kendine mahsus nesir veya manzum olmayan kendine mahsus tarzıyla e, Eskişehir'le alakalı bahsettiği bir yeri müsaadenizle okuyacağım. Önce başlığını okuyorum. İslamiyet, insaniyette temini müsalemet ve ilahi kelimetullah için cihat ister. Cihat mertebe-i şehadetin nerdibanıdır, nerdibanıdır. Yani merdivenidir manasında. Şimdi birinci devre malumunuz iman-ı tahkikinin neşrim devresi. Ama ikinci devreyi söylemedik dikkat edilirse. İkinci devre şeriatın icra ve tatbik dönemidir. Birinci sözden meseleye bakılırsa birinci devre e, kendine mahsus keyfiyatıyla evet bu kelime ile bu kelime öyle mübarek bir definedir ki define kelimesi marifetullah'ın rumuzudur bütün e, irşat kitaplarında. Bu kelime öyle bir definedir ki e, senin nihayetsiz aczın, fakrın Kadir-i Rahim'in dergahında senin nihayetsiz e, kudrete ve rahmete rapt eder buyuruyor. Ama hemen bir sonraki kelimesinde evet bu kelime ile hareket eden o adama benzer ki padişah namına, devlet namına hareket eder. Orada artık dergahtan bahsetmiyor. Şimdi e, bunun gibi e, buradan bir takım ipuçlarıyla gittiğimizde aczmendi kelimesinin Risale-i Nur'un ikinci devresine bakan birinci devreyi de ikmal eden bir keyfiyeti var. Şimdi yani bu çerçeveyi bilerek çiziyorum. Bunu teyit eden metinleri de özellikle söyleyeceğim. Bu başlıkla geçen yani İslamiyet insaniyette temini müsalemet için yani e, sulh için, selamet için ne yapar? Ve ilahi kelimetullah için cihad ister. Cihat mertebe-i şehadetin nerdibanıdır. Aczmendi'nin çıkışında bunu müsbet hareket, gerçek müsbet hareket şeklinde gördük. Çünkü üstadımız dahilde cihadın şeklini müsbet hareket olarak tarif ediyor. Yani silah yok ama dahildeki e, müsbet hareket o kadar ağır bir cihat ki e, bir ihya ve icra hareketi olduğu için haliyle e, hapisler getirecek, ölümler getirecek e, ve bütün bunlara peşin peşin razı olacaksınız. Yani bu işin bedeline peşin peşin razı olacaksınız. Böyle bir keyfiyeti vardır. Orada bir ibare daha var.
En son siper hem Eskişehir idi ve hem yeni sene idi meselesi. O ayrıntıyı da söyleyeyim.
Evet.
Eskişehir e, kısmına bir nokta koyup başka bir noktaya geçeceğim.
Evet.
Yeni sene dediği bin dört yüz on yedi mi?
bin dört yüz on sekizin yılbaşısı olan sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz. Yeni seneye girdiğimiz iki yüzüncü gün.
Subhanallah. O gün.
Bizim operasyon yapıldığı gün Hicri yılbaşıydı.
Subhanallah.
Heh. sekiz Mayıs tarihiydi, özellikle hatırlıyorum.
doksan yedi değil mi Ahmet abi?
doksan yedi mi oluyor?
Altı.
Hayır, operasyon.
doksan altı, ha, doksan yedi oluyor, özür dilerim.
doksan yedi, evet.
doksan yedide sekiz Mayıs e, doksan yedide Hicri yılbaşına girildi. O gece.
Subhanallah.
Bize operasyonun yapıldığı gece. Yani Risale-i Nur'daki meseleler bu kadar ince ve dakik yaşandı.
Evet. iki yüzüncü gün değil mi tam yılbaşı?
Ee, aynen öyle. Şeyde e, onunla alakalı da e, yanlış hatırımda değilse benim e, Sivas'a yazdığım bir mektupta yanlış hatırımda değilse eski e, Eskişehir'den e, Sivas'taki arkadaşlara yazdığım bir mektupta o noktaları hepsini ayrıntıları vermiştim.
Zaten yirmi iki Kasım'dan mı girilmişti? yirmi iki Kasım değil mi? Evet, evet.
Tahşiye'de yayınlandığı için söylüyorum. Şimdi tam bir asır sonra, yani Risale-i Nur'un belirttiği şekilde altmış sene sonra yüz yirmi bir kişi, gene bir kişisi Aczmendi değil. O dönemde bir Risale-i Nur talebesi değil.
Evet.
Bu ayrıntıyla beraber o yüz yirmi birin de hatta bizi şeyini anlatayım.
Evet, evet.
yüz on üç kişi ilk bizi Eskişehir'e koyduklarında yüz on üç kişiydik. Ben bu yüz yirmi biri fark ettiğimde şimdi ismini hatırlamıyorum dedim. Eğer biz Risale-i Nur'un programına göre yaşıyorsak bu hadisatı, bu sayının tamamlanması lazım dedim. sekiz kişi Samsun'dan gelen arkadaşlar yolda yakalanıp bizim Allah getirdiği o sayıyı tamam etti.
Şimdi Evet, Allah hiç.
<laughs>
Şimdi Risale-i Nur'da çok güzel, no-, önemli nokta bunlar.
Ve ilginç, heh.
Çünkü üstadımız, e, telif safhasında hep şunu söyler.
Hı.
Yani tevafukat üzerimizdeki tasarrufatın delilidir diyor.
Aynen öyle ve bu kadar ince.
Yani çok önemli, evet, evet.
Şimdi bu Eskişehir hadisesine, yani oradaki dehşetli imha planına bakan metin de var şeyde, Risale-i Nur'da.
Evet.
Hulasa iki yüz gün orada tamamlandı. Tam Hicri yılbaşı, yani hem yeni seneydi en son siper dediği kısım.
Evet.
O yeni senede de bize operasyon yapıldı.
Evet, evet.
Ve dehşetli bir imha planından kurtulduk. Nerede diyor Hazreti Üstad bunu?
Ee, on birinci e, mesele Asay Musa'da geçer.
Evet.
Orada orada işte cifirle alakalı kısımlarda var. Fakat ben cifir kısmını es geçiyorum özellikle. Orada üstadımız şu ibareyi kullanıyor. Ha. Mesela başta kul e'uzu birabbil felak cümlesi bin üç yüz elli iki veya dört, yani bin üç yüz elli iki bin üç yüz elli dört tarihine hesab-ı ebcedi ve cifriyle tevafuk edip nev-i beşerde en geniş hırs ve hasetle ve birinci harbin sebebiyle vuku'a gelmeye hazırlanan ikinci harbi umumiyi işaret eder. Ve ümmeti Muhammediye'ye aleyhissalatü vesselam manen der, bu harbe girmeyiniz ve Rabbinize iltica ediniz. Ve bir manayı remziyle, bir manayı remziyle Kur'an'ın hizmetkarlarından olan Risale-i Nur şakirtlerine hususi bir iltifat ile onların Eskişehir hapsinden dehşetli bir şerden aynı tarihiyle kurtulmalarına ve haklarındaki imha planının akim bırakılmasına remzen haber verir.
Evet.
Dehşetli bir imha planından kurtulmalarına remzen haber verir. Hakikaten o gün kafamız kırıldı, ağzımız tazikli su tutuldu, e, bilmem ne oldu.
Evet.
Fakat orada elhamdülillah ne karşımızdaki o Anadolu'nun vatan görevi sevdasıyla getirilmiş ve P K K operasyonuna gidiyoruz diye kandırılmış askerlerin ne bir zarar gelmedi ve biz de asgari bir zararla kurtulduk.
O operasyonda almıştı değil mi Süleyman kardeşimiz hasarı, ondan sonra şehit oldu.
Evet.
Süleyman kardeşimiz zaten oradaki o, o Bekir de o tazyikli su anlatılacak bir şey değil.
Bekir de, Bekir de o. Evet. Evet.
Çünkü biz e, kenetlenmişiz, Ebu Zer Efendi'yi bırakmamaya çalışıyoruz. Onlar çekiyor, biz çekiyoruz vesaire. E, tam o anda benim hatırlayabildiğim suratıma bir şey patladı. O tazyikli suymuş meğerse. Gözlük mözlük bir anda uçtu gitti. Ee, mesela gene <laughs> ince bir ayrıntı, bizim e, Eshabil Usta'nın burnunda jop kırıldı.
Burnu kırılmadı ama. <laughs> O da ilginç bir...
Orada zaten o, o kısımları dinleyeceğim de orada çok acayip şeyler var.
Heh, yani.
Yani birini dövüyorlar, dövülen fark etmiyor, gören fark ediyor.
Heh. Heh.
Biz, biz bunun aynısını bölmeyeyim ben Ahmet abi, sen şu konuyu tamamla.
Öyle garip garip şeyler oldu yani. Heh. İşte yani oradaki Eskişehir'in bir önemi var ve bir e, bir şeyin adı, yani birinci Eskişehir hapsi yaşandı.
Evet.
Orada da bunlar yaşandı aynı sayıyla, aynı süreyle ve bir asır sonrasında e, ikinci Eskişehir Harbi diyebileceğimiz bir süreç yaşandı aynı sayıyla ve üstadımızın da bu hususta hiçbir itiraza mahal kalmaması için verdiği bütün ayrıntıyla beraber.
Evet. Evet, aynen.
Yani o mekanen iki yüz günlük dediği, yeni sene dediği iki yüzüncü gün bize operasyonun yapılıp ondan sonra bizi Türkiye'nin muhtelif cezaevlerine dağıttıkları gün bir de böylesine dehşetli bir hadise yaşandı. Bundan hareketle rahat diyebiliyoruz ki Aczmendi Risale-i Nur'un ta kendisidir. Risale-i Nur'un ikinci bir inkişafıdır ve bütün programı Risale-i Nur'da birebir yazılmıştır. Bunu teyit edecek daha onlarca şeyler var.
Evet.
Ben e, özellikle bu ikinci Eskişehir e, hapsinin yaşandığı, işte Müslüm Efendi'nin cezaevi dönemi vesaireyle alakalı bir bin dört yüz on yedi meselesine de girmek istiyorum. Şimdi e, bu meseleler, bu Eskişehir hapsidir işte e, ve, ve bütün tafsilatıyla o dönem, yani e,
Evet.
Konya, Eskişehir, Niğde, Ulu Cami Medresesi.
şeyde bin dört yüz on yedi senesine tevafuk etti. bin dört yüz on yedi senesi Risale-i Nur'da geçen şekliyle Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine keferu evliyauhumut tağut. Yani e, tağutun evliyalarından bahsediyor. Ve tağut senesi olarak Üstad Hazretleri bin dört yüz on yedi senesine işaret ediyor. bin dört yüz on yedi senesinde adeta bulunduğumuz dönemi tasvir edercesine, gerçi o tarihte dini dünyadan tefrik ile, yani laiklik ile dinde ikraha ve icbara ve mücahede-i diniyeye ve din için silahla cihada muarız olan hürriyeti vicdan hükümetlerde bir kanunu esası, bir düsturu siyasi oluyor ve hükümet laik cumhuriyete döner.
Evet. Evet.
Bu şeyin zımnında bahsediyor. Fakat ona mukabil manevi bir cihadı dini, ona mukabil manevi bir cihadı dini imanı tahkiki kılıncıyla olacak.
Hmm.
Çünkü dindeki rüştü irşat ve hak ve hakikati gözlere gösterecek derecede kuvvetli bürhanları izhar edip tebyin ve tebeyyün eden bir nur Kur'an'dan çıkacak diyor Hazreti Üstad. Şimdi bütün Risale-i Nur camiasını muhatap alarak söylüyorum. Hazreti Üstad'dan sonra bir felsefe mesleğine saplanıp kaldıkları için Risale-i Nur'un manevi cihetine vakıf olan insanlar acaba Risale-i Nur'un vazifesi mi bitti? Çünkü Üstad Hazretleri Risale-i Nur'un üç merhalesini açık açık yazmış.
Evet.
Üçüncü merhalede İttihad İslam üzerine Hilafet-i Muhammediye'nin ikame edilmesi meselesi var. E bunlar olmayınca demek ki Risale-i Nur, çünkü baktıkları Risale-i Nur camiasının gündeminde ne bu ikinci devrenin ne üçüncü devrenin meseleleri yok.
Evet.
Ve gündeme de hiçbir şekilde getirmiyorlar. Dershanelerinde o konulara gelindi mi hızlı bir şekilde geçiliyor veya baştan sansürlenmiş vaziyette. Şimdi bin dört yüz on yedide üstadımızın işaret ettiği bu meselelerde açıkça soruyorum. Bugüne kadar mutlak vekillik sıfatlarıyla işte Risale-i Nur'un ana gövdesi biziz, ötekiler koludur, bacağıdır diyenler, ondan sonra işte biz e, Üstad Hazretleri Mehdi Azam'dır, biz de altı tane veziriz diyenler vesaire. Ki onların da bir kısmı rahmetli oldu gitti. Risale-i Nur camiasında altmış sene geçmesine rağmen bu bin dört yüz on yedide laik rejimle bir mesele yaşayan herhangi bir Risale-i Nur kliği, cemaati, merşebi var mı? Yani meydanda kim var?
Bizim bildiğimiz yok şu ana kadar Aczmendi'nin dışında.
Yok. Çünkü hepsi e, Süfyaniyetin bir tarafına entegre olmuş vaziyette zaten. Şimdi bunu bir itham olarak söylemiyorum.
Evet.
O zaman ya üstadın bu söylediklerinde bir yanlışlık var, haşa.
Haşa.
Çünkü üstad nokta atışı yapıyor.
Bizim itikadımız
Yani o Eskişehir'le alakalı naklettiğim meseleler, Felak suresinden naklettiğim meseleler hakeza.
Evet.
Bu bin dört yüz on yedide sahada iki kişinin olması lazım. Yani bir Süfyaniyetin, bir Mehdiyet'in askerlerinin olması lazım.
evet.
Ortada kim vardı Aczmendi'den başka? Varsa söylesinler. Umumi Risale-i Nur seyri itibariyle.
Evet.
Çünkü bütün e, Risale-i Nur camiasında bu ortak kabuldür.
Evet.
Yani şey noktasında bunlar, Üstad bu üç devreyi açık açık zikretmiş. Şimdi bin dört yüz on yedi senesinde e, şimdi yaşadığımız sene bin dokuz yüz doksan yedi, doksan altıda başlayıp doksan yedide biten bir senedir Hicri tarih itibariyle.
Evet.
Ee, bin dört yüz on yedide rejimle kim karşı karşıya geldi? Süfyaniyetle kim karşı karşıya geldi?
Belgeleriyle ortada.
Mevcut Risale-i Nur cemaati olduklarını iddia edenler içinde o tarih itibariyle rejimle bir problemi olan var mıydı?
Hayır, hep.